Crazy Gamers'dan herkese tekrar merhaba. Bugün Solar Survival'ın 3. bölümünü çekiyoruz. 2. bölümde Uğur'un sesi gelmediği için çok üzgünüm. Çok kısık bir şey geliyor fakat yani dikkatli dinleyenler belki duyabilir. Ben şuradan hemen bir şey yaparak başlamak istiyorum. Bu demir set ne derseniz eski bölümde hatırladığınız gibi gitmiş ve demir kaynağını sömürmüştük. Hatta Uğur'u banlamıştım o yüzden. Şöyle torçlar alayım da bu yetmez. Kömürümüz de yok. Yo. Ha, kömürümüz varmış. Şöyle toplayalım. Stick var mı? Bir tane mi? Bu olamaz işte. 5 tane neyimize yeter. <coughs> Pardon, öksürük için çok hastayım. Buraya da size dediğimiz tuzağı yaptım. Buraya bir chest koydum. Düştüğünde lavın içine düşüyor. Kenarlıklarını da yapmayı düşünüyorum aslında bunların yollarını ama pek de yapasım yok aslında. Şöyle yolu tamamlamamıştı o gün Uğur. Ben biraz yapayım. Direkt benim tarafımdan gelmiş bana hava atıyor. Şöyle. Ha. Ya da ben böyle yapayım ya. En hızlı böyle. Hiç farkında olmadan gideceğiniz yol bitmiş oluyor. Oy. He. Yan tarafa geçmişim. Niye gidiyorum ben diyorum. Ha, full iron set çektim bu arada oradan topladığım demirlerle. Ama bir şeyi unuttum. Hem de önemli bir şeyi. Kova. Cobble Generator yapın diyordu, hatırlıyor musunuz? Onu yapacaktım fakat kova yapmadım ve 2 tane demirim var. Şimdiki tek isteğim bir tane daha demir yapabilmek. Şöyle hemen biraz daha sandstone toplayacağım. Ben aslında yol yapmışım. Niye böyle bırakmışım? Hop. Buradan.
Şöyle. Tamam. Bir merdivenimiz oldu. Fakat şimdi ben buradan bir şu Uğur, ne yaptın sen buraya ya? Şöyle bir yol yapayım. Heh. Aslında Uğur bugün dershaneye gitmeyecekti. Ama niye gitti bilmiyorum. Şu anda Skype'da açık değil. Eğer olsaydı multi çekecektim ben buna. Diamond. İkincisi. Ben hiç vakit kaybetmeden eve gitmek istiyorum. Bu arada şuralar şöyle olsun. Hemen şu taraftakini de tamamlayayım, olmazsa daha 62 tane cobblestone'um var. Hatta şöyle böyle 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 yapacağım. İki defa harcamamış olacağım. Uh-oh. Hemen hallettik gördüğünüz gibi. Hop gidelim. Biraz ağaç keseceğim, olmazsa hiç odunumuz yok. Bu arada her videoda kuşun benden çok sesi çıkmış. Onun için özür diliyorum. Fakat elimde olan bir şey değil. Benim odamda duruyor. Aslında alerjim var ama sevdiğim için tutuyorum işte yanımda. Ben ne yapayım? Sanırım ben light grey wool toplamıştım. Onu niye koymadım? Yo, wool'lar yok. Olsun, oradaki chest'in hepsini almamıştım. Toplarız. Yo, yemek de yok. Buna bir çözümüm de yok maalesef. Yemek. Mushroom soup'lar bitmediyse çok güzel olur. Hemen bakalım. Oo, bitmemiş. Süper. Seni alayım ben. Seni de alayım. Seni bir yiyeyim ama ilk önce. Hop. Seni şöyle atayım. Seni de yanıma alayım olmazsa ya. Ama zaten 4 kutu açlık var. Bunu da yiyelim. Hop. Olmazsa rotten flesh'leri alırım yanıma, olur biter. Şöyle ben biraz gidip daha da fazla sömürmek istiyorum şurayı. Artı oradaki altınları toplayıp altın set yapacağım Uğur'a. Ben de demir, onda altın. Güzel olur. Bakayım, burada ben creeper gördüm. Creeper, senin baltan mı? Ay, kazmamla öldüreceğim. Bu arada kazmaya balta diyen ilk kişi benim sanırım. Şöyle biraz kazalım.
Oh, bayağı da hızlı. Hemen bir yanlarını korumada çekebilirim. Diğer gezegene de gidebilirim. Örneğin güneşe gidebilirim. Oh. Creeper mı? Creeper'ın burada işi ne ya? Şurayı kapatalım. Şöyle giriş. Böyle böyle buraya iner. Buradan ineriz işte şöyle. Bir merdiven yaparız. Hayır. Yo. Yo Creeper yo. Yo hayır. Hayır. Olamaz. Olamaz. Bunu istemiyordum. İşte bu olmadı. Bu olmadı şimdi. Şöyle bir ineyim. Şimdi arkadan bir creeper daha gelirse öyle bir söverim ki. Kaç tane creeper var buralarda ya? Şöyle bir düzleyeyim bari şuraları. Sanırım düşüyordum az kalsın daha demin. Hop. Güzel oldu. Şöyle bir oda şeklinde yapacağım. Hemen bakalım. Şu duvarda bir kare daha gider. Ben de o karedeki her şeyi toplarım. Ne kadar sandstone o kadar yol. Benim de yol yapmaya ihtiyacım var yani. Şu altınları da toplayayım. Hatırlıyorsanız bir de altından set yap görevi vardı. Hemen altın seti yapacağım. Gördüğünüz gibi bayağı bir altın var. Ve daha hepsini toplamadım. 2 tane de chest'te vardı. Ya şurayı bir düzleyelim. Düz bir odacık şeklinde olsun burası. Hop. Sanırsam canavar kullanıcının 24 blok yakınında doğamıyordu. O da çok güzel bir özellik olmuş. Yani 24 blok. Sizin yanınızda hiç creeper spawnlanamaz demek yani. Gerçi yukarıda spawnlanıp aşağıya atlayabilir ama atlarsa ölme riski var. Ve atladığında canı garanti çok azalacağı için ben tek vuruşta öldürebilirim. Yani bu da bir şans. Aa, demir pickaxe'im bitmesin. Başka demir pickaxe'im yok. Taşla kazıyım buraların. Hemen aldık. Gördüğünüz gibi güzel bir yol oldu.
Aslında bakayım buradan devam ediliyor mu? Ediliyor. Vay. Çok daha güzel bir şey yapabiliriz. Bayağı bir toplayacağız o zaman. Ben burayı daha da genişletirim ya. Koskoca bir koca delik, kara delik açarım. Koca delik ne ya? Şöyle yapalım. Hemen topladık işte. Gördüğünüz gibi. Merdiven yapacağım çünkü ben buraya toplamak lazım. Burası açıldı. Şöyle kapattık. İşte mahzen gibi bir yer oldu. Şöyle bir torç yerleştirdik mi her yer aydınlandı. Şöyle bir yol yapalım. Şöyle çıktık, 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 çıktık. Ben burada altın gördüm. Bütün altınları almalıyım. Bu ne ya? Bu kadar dar tavanları sevmem. Tavanları genişletelim biraz. Şöyle bir şey yapacağım. Hem buralar açılır, hem taşıma olur, hem de buradaki altını alabilirim. Ben de niye kıramıyorum bu altını diyorum. Hemen aldık. Hop, şöyle biraz kazayım. Bunlar da hep videoda, yani yalan olmadığını anlarsınız. Videoda kanıtımdır. Şöyle geçtik işte, tamam ya. Yeterli. Burayı da mı kazıyım, onu mu istiyorsun ya? Aa, kum geldi. İyi bir taneymiş üst üste. Normal Survival'da 10-15 tane olur üst üste. Ve altında kaldığınızda çok kötü canınızın gitmesine neden olabilir. Tamamdır ya. Ben şöyle ufak bir adrenalin atlayabilirim oraya. Şöyle hop kırdık mı buraları? Bir pickaxe kırılsın da. Heh, kırıldı. Iron'ı alıp da şu ikisini alırım. Bayağı bir altın çıktı ya. Bayağı bayağı. Baksanıza 14 tane. Belki set yapmaya yetmez ama gayet güzel bir sayı. Altın değerlidir. Modlarla oynadığınızda 4 altın bir diamond'a eşdeğer, siz düşünün. Oo.
4 stack neredeyse sandstone var. Ama şöyle bir şey için harcayacağım ben onu. Maalesef yol için. Şuraları da açarız. Şöyle bir yol yaparız. Oldu. Ama şuraları kapatayım. Böyle böyle. Burada yapabiliriz. Oldu. Oldu işte ya. Neyle uğraşıyorum? Şurayı da kapatayım. Şöyle. Olmazsa ufak bir kenarlıkla başlayayım yani. Kenarlıklardan sorun olmaz. Fazla da yüksek değilmiş zaten, merdiven hemen bitti. Ama diğer yerinki çok uzun sürebilir. Şöyle tamam. Bir taraf bitti daha. Daha ikinci tarafı var bunun. Bu yapay yolları sevmem. Özellikle de göz zevkini bozanları. Ya yapıyorsan ya benim yaptığım gibi yapmayacaksın. Ya hepsini sandstone ya hepsini cobble. Düzgün bir şey yapacaksın ki göz zevkine uysun ya. Şöyle. O dünyaya kadar gidene kadar yapayım işte. Buralarda torçluydu. Bana vurabilecek bir spawnlanan canavar yoktur. Düşündüğüm gibi. Hep doğru düşünürüm. Ama bakın oradan gittim. 24 blok uzaklaştım. Ve hemen canavar spawnlandı. Buralara torç koyduğum için buralarda spawnlanamıyor ama. Oo, zombi çıktı. Zombiler beyin kazanmış. Beni kovalıyor. Hemen git kaçarız biz de. Neredeyse geldik. Dayanabilirim. Ya geldik. Sandstone bitti ya. Hadi. Ve son. Şöyle de diğer yeri başlat. Fakat yapma. <laughs> Tamam ya. Şuraları da kapatayım. Bu ne böyle? Sadece fırınlar yukarıda.
Şöyle de çektik mi? Tamam işte. Oo, bakın. Bu yüzden oraları çapalamıştım. Ne kadar karpuzumuz var. Şu suyu da kırdığım takdirde. Şöyle böyle böyle. Bu. Kabullar böyle gitsin. Böyle iyi işte ya. Topraklar kalsın şurada. Sadece bu ikisiyle yaparım yolu. Ha, tam bu kadar ya. Bir uyuyalım. Zzzz. Tamamdır, kalktık. Şimdi şuradaki korumayı bitireyim. Ondan sonra da diğer, ya bütün korumalıkları bitiririm. Ondan sonra da videoyu bitiririm. Ne yapayım ya? Daha ne yapmamı bekliyorsunuz? Yaptım işte her şeyi. Dermişim. Daha her şeyi yapmadım. Daha hiçbir şey yapmadım ki. Daha 3. bölüm ve ben hiçbir yere gitmedim. İki gezegenle şu hemen o güneşe gitmeliyim. Diğer bölümde ya da bu bölümde. Eğer yakınsa gideceğim zaten hemen. Şu 64'lük yetecek mi? Yetmeyecek. Of, biraz daha mı kazacağım? Spider. Ben de Spider-Man'im lan o zaman. Sen örümceksen ben de örümcek adam. Ayık olacağım. Orada mı saklanıyorsun? Yanacaksın iskelet. Ya ben şurayı ufaktan kazıyım ya. Uh-oh. Ya da kazmayayım. Şöyle çıkayım. Biraz daha alçaltayım da alan iyi olsun. Şöyle. Gördüğünüz gibi burayı düzledikçe daha da güzel görünecek bu yerler. Ama hepsiyle birlikte tek başıma ilgilenemem. O yüzden bana ya benim müsait olduğum günler müsait olabilecek ve videoya katılabilecek bir arkadaş lazım. Ya Uğur desen her gün açık değil. Yılmaz desen hiçbir zaman açık değil. Hiçbir videoda gördünüz mü onu? Ya yeni gelecek Mert desen yani onda da karar net değil. Diğer Mert desen o hiç gelmiyor zaten. O yüzden biraz işler zor, karışık.
Bakacağız. Olmazsa yeni biri daha katılır aramıza yani. Heh, oldu yani. Yeterli mi? Yetersiz ama olsun hadi. Yine de yetmeyecek çünkü oraya gitmem ha. Heh. Ama güzel oluyor gördüğünüz gibi. Korumalık her zaman güzeldir. Yolu daha güzel bir şey yapar. Hemen gidelim. Şimdi bir tarafa yetecek, diğer tarafa yetmeyecek. Ne güzel olur değil mi? <laughs> 3 dakikamız var sanırım. Saat 4'te videoyu bitiririm. Bayağı uzun videolar çekeceğim. Yani Survival serisi çekeceğim bundan sonra. Öksürüğüm biraz düzeldi. İlaç aldım. Öksürmüyorum. O yüzden biraz bari bugün çekebildiğim kadar çekeyim. Ondan sonra da çektiklerimi koyarım yani. Şimdiden koymaya başlayacağım zaten bu videoyu da. Yine de size sürpriz yapacaktım aslında ya. Ben niye bunu söyledim ki? Bak şimdi sürprizi kaçtı işin. Gördünüz mü, size yetmeyeceğini söylemiştim. Neyse ben hemen bir eve doğru koşayım. Gördüğünüz gibi bu yana yaklaştıkça korkuyorum. Ama bu yoldayken içim rahat. Nereye vursam dururum ama asla düşmem. Bu da çok güzel bir şey. Şuradaki Netherrack gezegenine gideceğim olmazsa. Onlar çok işe yarar. Hem aşırı hızlı kazılıyorlar. Hem de işe yararlar. Yol yaparım en azından. Hatta gitsek mi diyeceğim de. Gitmeyelim ya, değil mi? Ya da gidelim biraz. Bakalım nereye kadar yetecek kabulümüz. Bu ne ya? Daha yola başlamadan hemen bir tane cobblestone çıktı oraya. Tekli bir yapayım da bakayım, sonra ikiye çıkartırım ben. Bir gezegene gideyim. Belki giderim. Belki de gidemem. Ne bileyim yani. Ama büyük ihtimalle yetmeyecek. O kadar yakın göründüğüne bakmayın. Yine de çok uzak. Oo, saat 59 geçiyor sanırım, bir dakika var. Şu yolu yapayım da. Ondan sonra hemen alacağım kılıcımı ve size güzel seksi bir pozla bu videoyu bitireceğim.
İnşallah boşu boşuna konuşmuş olmam. Arada mikrofonu açık, ay kapalı unutuyorum da. Açık unutsam ne güzel. Ama hep kapalı unutuyorum. İnşallah düşmem. Tek yolları bu yüzden sevmiyorum bir de. Düşme riskin var. Ha bir dakika. Hiç mi sapling yok? Olamaz. Neyse ben bir çözüm bulurum ona. Saplingimiz vardır bizim. Hadi neyse. Şöyle kılıcımı alayım. Iron setli ben. Ve kılıcım. Aa! Bir dakika. Ya önümü göremiyorum arkadaş. Şöyle yapayım. Ve bölümün sonunda bir fail'la bu videoyu bitiriyorum. İyi günler, iyi oyunlar.